Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle World Soccer Champs'in yepyeni videosuyla karşınızdayım. Kebapspor kariyerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hayrettin İlhan'ı satacağız. Öyle dediniz. 1.1 milyon euroya Hayrettin'i sattık. Şimdi burada Hüseyin Çakır teklifi de var da bunu bilmiyorum ya. Hüseyin'i de satalım ya. İyi para ediyor Hüseyin de. 180'e de onu sattık, tamam. 1.4 paramız oldu. 1 milyon 400 bin. Şimdi ilk önce genç yıldız almamız lazım. Önce bir sol bek transferi yapmamız lazım tabi. İyi bir sol bek alalım. Tabi genç olması lazım yani. Yoksa olmaz. Bunlar değil. Şöyle şunlara biraz bakacağım. Emirhan Demir. Türk alacağım da bir bakıyorum. Emirhan Demir araştırılması gerekiyor. Bir de o da sıkıntı ya. Aslında şunlardan da alabilirim. İyi para var çünkü şu an. İyi bir sol bek alırsam seni iyi bir paraya satabilirim. Şu Soler'i alacağım ya. Çok da para harcamak istemiyorum. 850k Soler'e verelim. Reddetti. Allah Allah. Tam 920 vereyim. 920 bence yeter. Aynen öyle. Julio Soler Kebapspor'a imza attı. Sol beke yerleşti kardeşimiz. Bir de genç yıldız almak istiyorum. Onun için de Yuri Çalışkan'ı alacağım. Yuri Çalışkan çok potansiyelli. Ucuza da geliyor. Kaça geldiğini bilmiyorum ya. Araştırsak. Araştırabiliriz de ne kadar olduğunu bilmiyorum çünkü çok da para vermek istemiyorum. Şöyle yetenek avcılarından bu sefer işe almam gereken bazı kişiler olacak. O da en az 100 bin. Yani şu an bence buna gerek yok. 100 bin ona vereceğime Yuri'ye bir 100 daha veririm yeter yani. Tamam, bir 150'de bir anlaşmaya çalışalım bakalım ne diyecekler. Direkt geldi. Acaba ne kadardı değeri? Bakayım. Yani 81 bin 100 versek de alabilirmişiz Yuri Çalışkan'ı. Kendisi gelişecek. Ferdi Bayrak yerine kes. Ferdi Bayrak da genç ya aslında. Ama Yuri Çalışkan daha genç tabi. Bir de Yuri Çalışkan'da potansiyel çok. O yüzden genelde ilk 11 oynamasını istiyorum onun. İlk 11'de dursun yani şimdilik. Bir dakika. Başka ne yapabiliriz bu kulübe? Bora Toprak şurada oynuyordu zaten. Oğlum bu niye bir anda kendi kendine bir şeyler yaptı da. Ha tamam. Şimdi düzeldi. Bir tane aslında bakayım şöyle bir bakıyorum da kaleci alabiliriz gibime geliyor ya. Genç böyle bir. Kalecimizin şu anda durumu 25 yaşında. Ben şöyle potansiyelli bir genç alayım diyorum ya. Canberk. Bursaspor kariyerinde Canberk inanılmaz iş yapıyordu. Canberk Yurdakul'u 250 bine getirebilir miyiz? Getiriyoruz. Bursaspor'dan Canberk transferimiz de geldi. Güzel. Canberk'e güvenirim. Bakın Canberk'in potansiyel var. 77 potansiyeli var. Şu anki seviyemiz de gayet iyi onun potansiyeli. Antrenmanı da birazcık yükseltelim. Şöyle bir artsın. Yuri Çalışkan, Julio Soler bunlar en potansiyelli oyuncularımız. Şimdi devam edelim. Bence bir tık kötü bir transfer sezonu geçirdik ama yapacak bir şey yok. Oğlum bu niye sürekli böyle oluyor ya? Orada ben bir şeye basıyorum yanlışlıkla ama bilmiyorum artık. Yuri Çalışkan birkaç maç oynasın abi. Beğenmezse, kötü giderse değiştiririz. Şu anda 7. gidiyor Kebapspor. Hadi bakalım. Devam edelim. Bakalım neler yaşayacağız. Bursaspor'a karşı ilk maçımız bir de. Canberk Bursaspor karşısında maçın adamı oluyor. Canberk Bursaspor karşısında maçın adamı oldu. İnanılmaz. Güzel. Şimdi stoperde kimi oynatacağız? Stoper diğeri kırmızı kartlı. Şunu oynatalım bari, Ahmet Bulut. Esenler Erokspor'la 2-2'lik bir beraberlik. Yani 5. ile bence iyi bir skor oldu. Fikret Gedik daha fazla şeydi. Erdem Aslan'ın sanırım daha fazla potansiyeli var. Bakayım. 75 potansiyeli var aslında. Yani çok da yok, o yüzden yedek takılabilir. Kırşehir Belediye ile oynayacağız. 2-1 yenildik ya. Gökdeniz Varol 2 tane gol atmış. Derince Spor 2-0 yeniyoruz. Bora Toprak tam 2 tane gol attı. Onları da öyle yenmiş olduk. Şimdi Altınordu ile oynayacağız. Hatta oynadık bile, 2-0'da yenildik. Bir de kırmızı yedi Muhammed Alp. Aferin Muhammed. Şimdi şunu şurada oynatalım. Cemal'i sağ bek oynatamıyoruz. Bunu da sağ bek oynatamıyoruz. Neyse ya, o Bulut oynasın şimdilik. Zonguldak Kömürspor 1-1 beraberlik. Yani yenebilmemiz gerekiyor aslında ya. Beyler ayıp oluyor yani. Sağ bekimizi geri koyalım yerine. Muhammed Alp'i de geri yerine koyalım. Iğdır'dan 4 tane yedik. Iğdır'dan 4 tane yenir mi be kardeşim ya? 8.liğe kadar geriledik. Bu sıkıntı oldu. Yürü Çalışkan, hadi birkaç gol at ya. Erzincan Spor 2-0 yendik. Serkan Turan 2 tane gol attı. 7.liğe geri yükseldik tabi. Arnavutköy Belediye ile bir maçımız var. 3-0 yeniyoruz. Serkan Turan, İbrahim Demir, Yürü Çalışkan. Yürü Çalışkan ilk golünü attı galiba. Yürü Çalışkan yok lan, 2 gol 3 asiste gidiyor Yürü Çalışkan. 9 maçta hem de. Beyoğlu Yeni Çarşı. İbrahim Demir'in 2 golüyle yeniyoruz. Bir tane kırmızı kartımız var ya. Bora Toprak kırmızı yemiş. O sıkıntı olmuş. Mert Aktaş ya da Ali Fidan oynasın. Gerçi Ali Fidan MDO. Mecbur Mert Aktaş oynayacak. Şimdi Karacabey'le 0-0 berabere kaldık. Bir de kırmızı yedik. Üstüne üstlük bir de kırmızı yedik yani. İlginç. Oğlum benim bu 10 numaraya koyduğum oyuncular niye sürekli kırmızı yiyor? Yeni Mersin İdman Yurdu. 2-0 güzel. 2-0'la bitti Yürü Çalışkan ve Ali Fidan'ın golleriyle. 5.yiz lan. Oğlum lig mi yükseleceğiz acaba yanlışlıkla? Muhammed Alp kırmızı yemiş. Gerçi yükselsek bile direkt düşeriz bence ya. Bora Toprağı şurada oynat oğlum ya. Adamı boşu boşuna harcıyoruz zaten. Ferdi Bayrağı boşu boşuna harcıyoruz pardon. Afyonspor. 2-0 yenildik. Mükemmel ya. Gerçi adamlar lider lan. Yani normal aslında. 40 Kırklareli Spor. Hadi bakalım. 1-1 beraberlik. Hasan Yurtseven engelledi. Bu arada konferans ligini Fenerbahçe Zagreb'e elemiş. Helal olsun. Gerçek hayatta daha yeni Alanya Spor'la berabere kaldılar da. Buca Spor 1928'e karşıyız. 1-1 beraberlik. Yani bu da kötü. Yenmemiz lazım artık. Galatasaray da bu arada Osasuna yenilmiş Avrupa'da. Helal. Helal. İyi gidiyor Türk takımlarımız ya. Muhammed Alp ve diğerleri aynı seviyeye geldiği için onlar kalsın orada. Devam. Serik Belediyespor'la berabere kalıyoruz. Evet, mükemmel gidiyoruz ya. 8.yiz. Bu arada cidden bence şu anda o kadar da kötü gitmiyoruz. Serkan Turan sen devam et oynamaya. Yürü Çalışkan 50 olmuş lan. Canberk de 60 olmuş. Yürü Çalışkan'ın değer 130K'ya fırlamış. Güzel. Soma Spor 1-0. Tabi süre alınca Yürü Çalışkan direkt gelişiyor. O iyi oldu. Ankara Spor'la maçımız yine 1-0. Bora Toprak arka arkaya 6 puan almamız çok iyi oldu. Ligde bayağı bir iyi gittik. 5.yiz şu an. Korursak çok iyi. Korursak bayağı iyi. Çeyrek finalde Galatasaray 4 tane yemiş Roma'dan. O kötü olmuş. Partizan'ı elemiş Fenerbahçe. Abo, Avrupa Ligi çeyrek finali rövanş maçında Roma 8 tane atmış Galatasaray'a. Böyle bir şey olursa var ya, yemin ediyorum bir böyle 50 yıl kadar Türklerin dilinden kurtulamaz yani Galatasaraylar. O sıkıntı. Türklerin diyorum, Fenerbahçe'nin dilinden kurtulamaz yani. Bursaspor'la maçımız var.
Yine 1-0. Arka arkaya 3 maçtır 1-0 1-0 alıyoruz. 9 puan topladık. Çok iyi oldu ya. Yenmemiz iyi oldu. Erdem Arslan oynatacağım bu arada. Daha genç ve potansiyeli çok. Esenler Erokspor'la bakalım ne yapacağız. 1-0 yenildik Ali Yavuz Kolat ya. Bir de kırmızı yedik üstüne. Konferans Ligi Fenerbahçe Frankfurt'u ile eliyor oğlum neredeyse. Ne yapıyorlar lan bunlar? Ha, Yuri Çalışkan kırmızı yedi. Çok iyi. Tamam, herhangi bir problem yok. Devam edelim. Kırşehir Belediye ile 2-0 yeniyoruz. Ferdi Bayrak, Olcay Kurt. Bir tane de kırmızı kartımız var yine. Her maç kırmızı yedi yiyoruz. Konferans Ligi'nde Fenerbahçe Fiorentina ile finale kalmış. Sağ kanatımız sakatlandı. Gir bakalım Hasan. Yuri Çalışkan'ı ilk 11'e koyalım. Derince Spor. 1-1 beraberlikte biz niye her maç kırmızı kart yiyoruz ben onu anlamadım ya. Her maç bir kırmızı yiyoruz ya. Bir de stoper yiyor sürekli. Ahmet'le bir playoff maçımız var. 3. küme playoff'u. Sanırım yükselmek için yenmemiz lazım. 1-0. Yuri Çalışkan aferin lan. Yuri Çalışkan kurtardı bizi valla. Bir de Canberk maçın adamı olmuş. O da kurtarmış. Şimdi Ankara Spor yenmemiz lazım. Evet 3-0. Çok iyi. Çok iyi. Konferans Ligi'ni Fenerbahçe kazandı. Avrupa Ligi'ni Liverpool. 3. kümeyi 1461 Trabzon çıkıyor. Şampiyonlar Ligi'ni Arsenal kazanmış. Kulüp mücadelesi Euro Asya maçını Liverpool. Kulüpler Dünya Kupası'nda yine Arsenal kazanıyor ve sezon sonu yapmış olduk. Evet, biz sezonu 5. mi ne kapattık lan, ben onu tam göremedim. Playoff yarı finalde elendik işte 3. kümede. Ulusal Kupada da 2. turda elendik. En golcümüz İbrahim Demir, 9 golü var. Yani işte okey. Averajımız yine iyi. 7 averaj, 12 mağlubiyet, 14 beraberlik, 17 tane de galibiyetimiz var. Bence iyi. Bence galiba iyi yani. Yönetim de hoşnut. Eritre neresi lan? Eritre neresi acaba ya? Evet, ikinci yıla geçtik. Evet, şimdi benim burada en merak ettiğim konu gençler. Ergün Akın mesela geldi. Ergün nasıl birisi? Kendisi sol kanat. Ama bizim sol kanatımızda İbrahim Demir gibi bir gencimiz var. Yani Ergün Akın bize ne katabilecek? Antrenmandan şöyle bir bakalım onun potansiyeli. Aha, 76 çok kötü abi. Çok kötü, erkenden satmaya bakalım. Mert Aktaş için transfer teklifi var. Kabul edebiliriz aslında Mert için yani. Mert okey. 160'a direkt verelim. Mert gitmiş oldu. Antrenmanını falan geliştiririz. Diğer videoda devam ederiz. Şimdi bir maç atlayacağım. Sadece bir maç atlayacağım. Tekliflere bakacağım. Sonra da videoyu kapatacağız. 0-0 beraberlik hazırlık maçında. Evet, iki teklif. Yuri Çalışkan'a 1.7 milyon. Osman Gül'e de 210 binlik bir teklifimiz var. Osman'ı satarız. Yerine daha iyi bir sağ bek buluruz. Onun parasının birazıyla da birazcık potansiyelli bir stoper alır. Devam edebiliriz aslında yolumuza. Yuri Çalışkan'ı satmam. Çünkü Yuri Çalışkan'ın önünde çok yol var. 3 milyon istedim, onu da kabul etmedi. 3 milyon verse harbiden giderdi bu arada. Ama satmam Yuri Çalışkan'ı. Yani Yuri Çalışkan bizim geleceğimiz. O yüzden satamam. Ama sağ beki satabilirim bence ya. Neyse. Bu videomuzun burada sonuna gelelim. Bu arada transferlere bak lan. Kimler nerelere gidiyor ya. Neyse. Bu videomuzun burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada diğer videoda daha uzun bir video olacak. Diğer videoda tüm bir sezonu bitireceğim. O yüzden merak etmeyin. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.